Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an Fevzi Çakmak Mahallesi Çanlı yolu üzeri Seç Market önünde burada da bir araç kalmış durumda. İleride çocukların arkasında, evet, görmüş olduğumuz gibi.
Yüzeceğiz mi biz burada?
Hem yukarıdan aşırı derecede su geliyor. Vatandaşlar da görmüş olduğunuz gibi kaldırımdan değil, ara yollardan gidiyor. Burada her zaman bu şekilde. Oha, oh pardon. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bir tane motosikletle. Oh. Oh. Evet, belediye ekipleri de hızlı açmaya çalışıyor. Yukarıdan da Orman Müdürlüğü'nün oradan nehir gibi su akıyor. Girişi buradan verildi. Böyle görmüş olduğunuz gibi.